Başlıyoruz. Heyecan, beklentiler, duygular had safhada. Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Barcelona'ya karşı. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Mbappe, Rummenigge'de top. Gücünü göster. Rummenigge! Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı. Yakına ve yerden oynamak fena fikir değil açıkçası.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor değil mi? Lionel Messi'de top. Ani bir kontratak şansı. Güzel bir pas geldi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve top dışarıda. Güzel müdahale.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Lionel Messi kısa oynuyor. Nefis bir müdahale. Barcelona için kontratak fırsatı. Çok güzel okudu. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Clarence Seedorf topu aldı. Can sıkıcı bir durum. Lionel Messi de top. Enfes bir hamle. Başarabilir mi? Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında
Şuta çeviriyor. Gol geldi. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Müdahale hiç gecikmedi. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Neymar pas yerini bulamadı. Bellingham. Top Kylian Mbappe'de. Bellingham bitirebilir mi? Ve top uzaklarda. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Fırsata dönüşebilir. Kylian Mbappe aldı topu. Gullit. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok.
Barcelona geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Şut deniyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Kylian Mbappe herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Tekrar deneme şansı doğdu. Bellingham, Rummenigge. Daha iyi paslar gördük.
Lionel Messi. Defansın arkasına umut vadeden bir pozisyon. Gayet güzel sıçradı. Gol! Galatasaray'ın golü! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Gullit kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Ortaya müdahale geldi. Korner. Kullanacakları ikinci korner bu. Kylian Mbappe. Kısa oynamayı deniyor. Kylian Mbappe aldı topu. Adeta şov yapıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Enfes oynadı. Kylian Mbappe. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. Taç atışı izleyeceğiz. Jude Bellingham şimdi. Vuruyor ve top kontrolden çıkıyor. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Clarence Seedorf. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Topu uzaklaştırdı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Harika bir pozisyon ve şut! Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü oldu sonuçta.
Fark iki oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Barcelona tekrar deneyebilir. Açıkta yakalıyor. Pas isabetsiz. Edgar Davids. Sneijder. İçeri yollamayı kafa!
Ve müdahale etmeyi başardı. Çok önemli bir müdahale. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Galatasaray başarılı oyun planı sayesinde iki farklı önde. Bu etkileyici oyunu devam ettirirlerse farkı daha da açmaları oldukça mümkün.
Galatasaray iki farklı önde. Her an her şeyin olabileceği çılgınca bir maç oluyor. Yeniden birlikteyiz. Oyunu iyi açtı. Bellingham. Wesley Sneijder. Bellingham. Bellingham hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Top kalecide. Aradan gönderiyor. Aradan güzel bir pas geldi. Etrafında kimse yok. Bitirebilir. Muhteşem bir kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Riskli bir pas. Çok güzel oynadı. Rummenigge'de top. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Kylian Mbappe. Ve müdahale geldi. Wesley Sneijder. Hedefini bulamadı. Wesley Sneijder. Kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Güzel bir müdahale. Sağdan güzel koşuyor. Çok önemli bir müdahale. Neymar, herkesin saygı, birçok kişinin hayranlık duyduğu bir isim. Vites yükseltiyor. Ortaya doğru yolluyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Pas isabetsiz.
İleriye doğru. Güzel paslar.
Lionel Messi topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Kylian Mbappe aldı topu. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Lionel Messi de top. Ve şut geliyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Fırsat yaratmayı başardı. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Kylian Mbappe aldı topu. Alessandro Nesta. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Jude Bellingham şimdi. Mbappe. Maldini. Şut geldi. Etkileyici bir gol.
Hamlelerin böyle kısa ama öz bir şekilde tamamlanışını izlemek gerçekten büyüleyici. Sanki birbirlerinin akıllarını okuyorlar.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Köşe vuruşunu kapmayı başardılar. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.